Şu bubble waffles var ya, ondan istiyorum. Yum yum.
Let me do this.
İsveç çikolatası güzel olur tabii canım.
Çok meşhur değil.
Değil mi? Bizim Türkiye'deki Milka'larla aynı mı canım?
Yani biraz burada bir şey yok yani. Marabou diye bir çikolatası var. Buranın çikolatası Marabou. Şimdi bunları meşhur aslında.
Ha, taş.
Şimdi İsveç'in aslında cam işleri çok meşhurdur. Cam işleri ve kristal işleri. Çok ünlü bir markası var. Kosta Moda diye. Hatta İstanbul'da da dükkanı var bu Costa Moda'nın. Cam işleri bunlar hep heykel gibi. Numaralı böyle heykel gibi. Fiyatlar son derece yüksek. Bir de Orepor kristali var. O hani dedim ya İsveç'in olduğu. Yani buranın cam işleri ünlüdür. Hepsi ayrı ayrı sanatçılar tarafından imzalı böyle cam heykeller var.
Hmm.
Yıkanma.
Kaan bebekken saçları böyle kıvırcıktı, hatırlıyor musun? O da büyüyünce uzatırsa böyle olur. Çocuklarım. <laughs>
Her şey bu yani. Çok güzel cam işleri muhteşem.
Büyüsünler de beraber gelsek değil mi?
Heykel yani sanat. Evet. Buranın sembollerinden biri de bu tahta atlar. Her tarafta göreceksiniz. Bunun ismi Dala atı, Dala atı. Dala bu bölgenin ismi. Küçük çocuklara, yeni doğan küçük çocuklara bu atlardan hediye verirler akşam. Üzerine isimlerini yazarlar. Böyle bir gelenek var.
Hmm.
Dala atı. İsveç'in sembollerinden biri.
Özgüven.
Yep.
Amberciler burada.
Amca gene yapıştı kehribar'a. Canım ya, çok tatlı.
Aa, fotoğrafçı. Bak makinelere bak.